En hızlı yükselecek coin'i buluyorum. Bakın en çok düşen coin'ler bunlar, tamam mı? Coin Market Cap'a geldim kardeşim. Ben bu coin'lerden şuna bakıyorum. Haber varsa, haberden dolayı düşmüşse anında geri yükselir. Bak for'a geldim. For yazdım. Arama tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bastım. Hiçbir seçenek yok. Ardından tek tek yazıyorum. Bir sonraki neydi? EPX'ti. EPX'e bastım arkadaşlar buradan. Sağa kaydırdım. Arıyorum. Var mı? Yok. Tek tek basıp deneyeceğiz arkadaşlar. EPX'te de bastık, çıkmadı. Bir sonraki coin'imiz neydi? Hemen bakalım arkadaşlar. CVP ve Reef. CVP'ye basıyorum. Onu da arıyorum. Tekrar bakıyorum. Yok. Son Reef kaldı. Eğer Reef'te de yoksa arkadaşlar bugün fırsat yok demektir. Bakıyoruz. Evet, Reef'in haberi var. 15 Ağustos hem de, yani 3 gün sonra. Haberden dolayı gelen düşüşler anında yükselişi beraberinde getirir. Bunu unutmayın. Bitcoin düştüğü zaman eğer bir haber varsa, işte Microsoft mesela Bitcoin sattı. Haberden dolayı düştüyse anında alıyorsunuz. Ama hiçbir şey yokken düştüyse işte o zaman sıkıntı. Alsat grubunda her gün bunlara bakarak coin veriyorum.